Nereden geldiğini öğrenmem için uzun süre geçti. Küçük Prens sorduklarımı duymuyordu sanki. Uçağımı ilk gördüğünde...
Bu da nesi?
Uçak! Benim uçağım.
Ne diyorsun? Öyleyse gökten indin sen.
Evet.
İnanılır şey değil. Ne tuhaf. Aha! Demek sen de gökten geliyorsun. Hangi gezegendensin bakalım?
Yani sen başka bir gezegenden mi geliyorsun?
Bununla çok uzaktan gelmiş olamazsın zaten.
Başka gezegenler sözü beni çok meraklandırdı. Küçük dost, nerelisin sen? Koyunu nereye götürmek istiyorsun?
İyi ki sandığın içinde verdin onu. Geceleri orada yatar.
Doğru, uslu durursan ip veririm koyunun boynuna.
Bağlamak için mi? Amma da saçma.
Bağlamazsan kaçar gider.
Ha ha ha! Nereye gidebilir?
Nereye olursa.
Zararı yok. Bizim orada her şey öyle küçüktür ki. Gözünün alabildiğine de gitsen pek uzaklaşmış olmazsın bizim orada.